Bugün e, kesinlikle hiçbir yerde izlemediğim ve evet işte kesinlikle hiçbir yerde izlemediğim oyun olan Poppy Playtime oynayacağım.
Tabii efendim.
Evet, burayı çevirir miyim bilmiyorum. Belki. Zaten çoğunuz biliyordur hikayeyi.
You are about to see the most incredible doll ever invented. Her name is Poppy, and she is the first truly intelligent doll in the world. A little girl can talk to her. Poppy gives her answers. She is the first doll actually able to have a conversation with a child. Hard to believe? Just watch.
Gerçek bir bebek olan Poppy. Ses açayım bir tık. Sesin
Poppy Playtime!
korktum.
Poppy's as lovable as a real girl, and she talks like one, too.
Hi, my name is Poppy. I love you. Can you help me polish my shoes?
Why, of course, Poppy. Just like a real girl, Poppy always wants to look her best.
Perfect! Thank you.
Her hair is sturdy and won't come out when you brush it, and smells just like a poppy flower. Is there anything else you'd like to say, Poppy?
Aynı gül gibi kokuyormuş.
I'm a real girl, just like you.
Poppy gül demek.
What's the time?
Playtime!
And if you've ever wanted to see how all of the nation's favorite toys were created, Playtime Co. is now offering factory tours at just two ninety-nine a person.
Bu ne lan?
An entire hour in the most magical toy factory on Earth.
<laughs>
What are you waiting for? Come visit the factory. We can't.
Hocam ne oluyor? Hiç hoş şeyler olmuyor. Bizim amacımız buraya ulaşmak. Biliyorsunuz zaten. Zıplamaymış bu. Welcome. Da bu nasıl bir sensitivity? Burada şifreyi alıyorduk. Hiç bilmiyormuşuz gibi. Ha, bazı unuttuğum şeyler de var. Chapter iki çıkınca tabii ona biraz odaklandım. Birinci fazla hatırlamıyorum. Yeşil, e, pembe, sarı, kırmızı. Keşke her seferinde farklı şey olsaydı da böyle. Speedruncıların işini zorlaştırmak için. Ha, bir dakika, neydi lan? Yeşil. Nasıl yapacağım? Ha. Yeşil. Ay, yeşil diyorum, pembeye basıyorum. Yeşil. E, yine yeşil, pembe, sarı, kırmızı. Tamam mı? Tamam. Bu ne lan? Aa, bu ikinci oyundaki şey değil mi lan? İkinci oyunda bir kısım vardı. Orada vardı. Bilgisayar var.
Oh abi valla uçarım. Valla uçarım kardeşim. Neyse şu, şunu izlettirmeden bize vermiyor tabii. İzleyelim abi. Playtime Co.
Bilmiyorum şimdi. İzliyorum şu anda. Sadece küçük şeyler atabiliyoruz. Çalışanlara vurmayın diyor. Kafası koptu. Çünkü e, işte sağlık sorunu falan bir şey olur. Elektrik bağlamacı. Tamam kardeşim, biliyoruz şu işi, yeter artık, aç şurayı. Thank you. Tamam, sana da thank you. Ver şimdi.
Ver kolu ver. Al. Alacağım mı? Ha, tamam. Yay! Mavi kolu aldık. Güzelmiş yani. Güzel yapılmış mobili. Neyse. Geçemiyordum az daha. Dur, ne oluyor ya? Arkadaşlar şimdi editlerken fark ettim. Şu kaseti şuraya takıp şu e, oyundaki ilk kaseti, öyle başlangıçtaki kaseti izlemeyi unutmuşum. O yüzden şimdi ek olarak editlerken yapayım dedim.
Hi, my name is Leith Pierre, and I'm the head of innovation here at the Playtime Co. Toy Factory. If you're seeing this, then you're trespassing. Yeah, we play this little tape on loop whenever we close the factory for the day. So, trespasser, just to make you aware, while we pride ourselves primarily on our high-quality toys and excellent child care, we also pride ourselves on our security. For example, this facility is full of hidden motion triggers, which, once set off, will turn on the factory's emergency alarms and directly contact the authorities. And that's one of the more tame aspects of our security system. No spoilers. So, you've got my warning. It's not too late to turn around. I just hope that you're certain whatever you're doing is worth it.
Evet, bu kadardı. Şimdi videoya devam. Aha. Huggy Wuggy'miz. Ne yapayım lan? Ne yapayım? Tipe bak. Eli neden şu şeye benziyor onu sormayacağım. Şimdi burada elektrik gidiyordu falan. Buraya gidiyordu. Ha, anahtar alacaktık. Ha, ver. <laughs> Çok güzel. Ver lan. Ne? Bak sakın beni yemeye kalkma. Yoksa ben seni yerim. Çok gerçekçi konuştum, evet. Onu ne, o kadar bitiyordu. Hayır, gitmiş olamaz. Acaba burada ne var? Buraya yapılmadı galiba, arka planda bir yer. Süs gibi bir şeydi. Ha, Poppy orada. Nereden gidiyorlar bu orada ya? Ha, şuradan tamam.
Candy Cat Yum. Bu ikinci oyunda bunun düğme, düğmesi vardı. Basmıştık, konuşuyordu falan. Detay arıyorum şu an. Neden bilmiyorum ama. Ne, tam buradan kulluk geçiyordu diyorum, ne oluyor? Huggy Wuggy beni yeme. Ha! Ama mobilde de buhar bile çıkmadı. Sesten korktum ben. Sesi biraz fazla açtığım için.
Tabii efendim.
Şimdi bunları toplayacaktık. Ay bir tanesi direkt şurada, alabiliyor muyum onu? Ben mi alamadım, bir dakika. Tamam, bunu aldım. Bunu da aldım. Bunu aldım. Oğlum tuhaf tuhaf sesler geliyor. Burada bir şey yok ama tırstım yani. Bu arada bulamıyorum. Ha, buldum, tamam. <laughs> Tam bulamıyorum dediğimde buldum ya. Mükemmelim. Bak. Ben kaseti bulamayacağım galiba ya. Kasetle uğraşmayacağım hiç. Yani bulduğum kasetleri çevireceğiz artık. Çevireyim miyim? Ondan bile emin değilim. Eğer o kaseti bulmam. Aha. Ne bakayım lan. <laughs> Adam ol. Bunu çoğu YouTuber oynarken fark etmemişti. Ben bildiğim için tabii baktım orada. Tamam, şimdi bana diğer kolu ver. Hiçbir şey göremiyorum.
Rich, where are they keeping the Huggy boxes?
I don't know. I couldn't tell you. Remember when maintenance last did a sweep of this place?
No.
Exactly. Nobody in this stupid company knows what they're doing. Oh, I swear I haven't seen a single box in its place since they started flooding the storehouse with orphanage junk.
Right.
I get it. It's a nice program and all, on brand, but uh, it's just hard to be happy about it when manufacturing's on our necks about it because we can't find stupid Huggy boxes.
Rich.
Ne bağırıyorsun oğlum?
<sighs> You're right. You're right. It's it's for the orphans. I just wish there were less boxes.
Haklısın falan diyor.
Anything less would be more habitable. Is, is that even a word? Habitable.
Evet. Şu anda hiçbir şey anlamadım ama <laughs> çevirirken veya bir yerden bakarak çevirince. Bura açılıyor mu lan? Ha, geri gitmek istiyorum. Oğlum orada hala buhar şey çıkıyor. Korktum bir an. Ben geri gitmek istiyorum hacı. Salın beni. Evet, ikinci de bulduk da bunu nasıl yapacağız böyle? İki kol birden karmaşık biraz.
Loading yapıyor bir yere atladıktan sonra ama. Oo. Ha, bir dakika, şimdi burada bir bulmaca vardı. Bu, bu, niye yavaşladım? Adam bacağını kırdı. Şimdi burada bir bulmaca vardı. Onu hemen yapmam gerekiyor. Şuradan bunu alıyorduk. Şu var.
Ay, zıpladım yanlışlıkla. Şöyle alalım. Şöyle geçelim. Tamam. Şöyle de bam. Aa, dur tamam. Kendim kendi kendine gidiyor şu an, ben hareket ettiremiyorum. Ama oyun kasmasın dur. Aa. Ulan unuttum onu, dur. <laughs> Ya ne çöp atıyorsunuz kardeşim ya. Önüme mi atıyorlar? Come on, anlamadım, dur. Heh, geldik evet. Oyuncak yapacağımız yere geldik. Tamam. Kaset var orada. Kaseti alalım. Yine bir video. Al. Tamam. Da bunu nerede izleyeceğiz? Ha, buraymış.
So, Stella, what made you want to work at the Playtime Co. factory?
Stella.
Playing with toys when I was young, so magical.
Stella'nın hikayede çok önemli bir yeri falan vardı. Neyse ben susayım.
I could go straight from my bedroom floor to anywhere in the world. It was such a great feeling. And being able to work at a toy factory, somewhere that can provide kids with that same experience, that's a pretty great feeling too. Sometimes, though, I really, really wish I could go back. To being a kid, I mean. And it's weird, because adults are just kids, but older. I don't think anyone ever really feels like an adult. But your body just gets older and older, and then you die. Poof! <laughs> Human bodies just can't stay young forever. There's things, though, like some trees that can stay alive even while being way older than a person. I mean, the oldest people to ever live are still younger than those. So I guess everyone is always young relative to something, right?
All right, I think we're getting a little <laughs> off track.
Ekranda sadece el vardı. Zaten burada önemli olan konuşmalar falan. Evet, geldik bulmacalı bir kısmı. Burayı hiç hatırlamıyorum. Yalnız öyle bir sorun var. Şimdi şunu alacağız. O, oha. Alsan şunu. Tamam. Sonra buradan şöyle. Sonra şöyle. Aa. Evet, hiçbir şey hatırlamıyorum. Bunu aldım. Sonra buradan, dur, niye oradan geçiyorum? Sonra şöyle. Şöyle. Oha. Bunu niye almadın oğlum?
Sonra şöyle. Sonra şöyle. Böyle. Böyle. Okey. Aşağı atlarsam ölür müyüm? Aa! Oğlum aşağı atlayınca niye slow motion oluyor? Power on. Oh! Düğmeye iki saat önce bastım. Bari bastığımda çıksaydı da ses. Bastım da çıkmıyor böyle zaten. Yanlış hatırlıyorum. Evet. Yani unuttuğum şeyler de var. Sen neden beni izliyorsun? Oğlum şundan korktum. Aa. Hala bir umut. Sadece personel. Ben personelim aç. Oğlum. Oğlum çok güzel olmuş lan. Hadi abi. Abi say. Lan çık. Oğlum çık. Çıkmıyor. Lan geliyor oğlum dur. Oğlum çok tırstım dur. Aa çok pis. Çok pis tırstım. Aa, oğlum. Aa, çık çık çık. Çık sana. Çık. Aa! Lan dur dur şurada şurada. Geliyor mu? Lan geliyor. Lan gelme. Tipe bak. Dur dur. Aa! Hmm, burası ezberimde değil. What the f... Bu ne oğlum? Get up. <laughs> Orada ne yazdı? Beni iki saat loading ekranında bıraktı. Neyse gel. Oğlum tipe bak ya. Çok güzel yapmışlar yalnız mobile. Dur zıplama. Uç buradan. Güzel. Dön. Şimdi ee, şuradan gir oğlum. Göze bak. Eee aa, aa, aa. Iı, abi. Selam. Dur buradan. Buradan. Oraya. Dur oraya değil. Nereye? Gel- Oo, geliyor. Buradan uçuyoruz. Buradan. Aa yok. Buradan. Ha, şuraya. No no diyor. Ne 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 no? Buraya. Yes yes. Aa çok yakın. Aa! Uy.
Çok yakın. Keşke arkama bakmasaydım. Ve bu hangi dil? Bir daha ölmek istemiyorum. İki saat loading ekranında bırakıyor beni ya. Ya lütfen. Sakin ol. Bildiğim halde korkuyorum, mükemmel. Bunu çok güzel yapmışlar yalnız. Mobil. Bence güzel olmuş. Abi gözlere bak. Dur şimdi buradan hemen sağa. Oğlum çık. Sağ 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 sağ. Speedrun hadi. Ne orada nereye dönecektik ya? Ha dur. Şuradan aşağı. Yanlış yöne mi gidiyorum? Uy abi gelişe bak. Tamam. Buradan ha şuraya. Tamam. Git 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 git. Tamam uzakta sakin. Aa yok yok. Orada yol yok. Abi yol. Heh şu. Abi dur dur. Ne? E, ah. Ah yok yok doğru dur. Yanlış yola girdim sandım. Aa ne oluyor? Oğlum, kasma. Lan. Oğlum aç kapıyı.
Tabii efendim.
Kasmasından daha çok korktum. Ah. Önümü göremedim. Koş lan. Bay bay. Enayi. Dur kutu, kutuya atıyorduk. Gel lan. Hayırdır. Hadi bakayım. Ne oldu lan? Hadi lan ne oldu he? Ya ölmedi de ya. <laughs> Öyle bir şey de var. Çok kolaydı. Kesinlikle hiç korkmadım. Şimdi burada bir kaset de olması lazımdı. Yalnız ne kadar karmaşık bir yermiş. Aklıma şey geldi. Five Nights at Freddy's Security Breach'te Monty ile gezindiğimiz yere yer geldi aklıma. Monty bizi yakalamaya çalışıyordu. Biz de tam böyle... Ya oğlum kasma işte. Tam böyle basket atmalık bir yer vardı oraya doğru. Neden böyle bir yer var? Öyle bir yerde işte. Şimdi yolumuz burada ama evet kaset burada. Ben kaseti takacağım. Çeviremezsem de internetten çevirisini bulup yazarım. Bitiririz.
Final log. In relation, Experiment one zero zero six, the prototype.
Bir dakika.
Coordination and cooperation is evidently within his skill set, as well as the skill set of all other of his type.
Durmuyor. Arkada alarm sesi var ve bağırma sesleri var.
Though still missing, today's events are no doubt in relation to him.
His absence was a flaw in the scientific process, which should have under no circumstances been left unaccounted for.
Galiba az önce yaşadığım şeyi yaşıyorlar.
That's why I'm making this log, so that the same mistake won't be made twice. Any future experiments will need to be contained and disposed of in a secure location.
Ne oluyor?
I'm not worried about myself. One breakthrough and I'll be back. We must forge onwards in the name of science, whether those who are beneath us understand it or not.
Oğlum. Hala konuşuyor, kaçsana.
End of
Ha, öldüm al. Evet. Ee, sıfır sıfır dokuz bir şey dedi ya. sıfır sekiz bir kod verdi sanki orada. Bilmiyorum. Bir şey dedi orada ama. Sanki böyle ileride işimize yarayacak bir kodmuş gibi. Kendilerini asmışlar herhalde. No run. Danger. Turn around. Yalancı ya. Go back. No stop. Run. Go. Bla bla. Oh be. Medeniyet. Medeniyet. Burada, burada da aslında bir şey yok ama. Arkada müzik çalmaya başladı. Ama ayak sesleri bozuyor. Yürüme sesleri. Yatak. Hadi biraz uyuyalım da dinlenelim bari. Tamam, çok dinlendik. Şu anda bu kapı kapalı. Chapter ikide açılıyor bu. Burası açılıyor mu lan? Yok. Böyle bir ev mi vardı burada? Şunun arkasında bir şey var mı acaba? Ne oluyor oğlum? Şimdi Poppy'nin bulunduğu odaya gidiyoruz. Oo. Lan bu nasıl bir kapı gıcırdamasıdır? İki saat bitmedi. Evet. Açıyorum. Açıyorum. Reklam. Neyse. Boş yaptım.
You opened my case.
Evet, açtım. Bitti bu kadar. Evet. Chapter bir bu kadardı. Chapter iki henüz mobile çıkmadı diye biliyorum. Çıkarsa da onun da videosunu çekeceğim inşallah. Ee, video bitti. Video bu kadardı. Ee, beğendiyseniz ne bilmiyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.